Harika bir ses ama berbat ötesi bir kariyer yönetimi. Aleyna Tilki'den bahsediyoruz. Çayınızı kahvenizi alın ve 14 yaşında başlayan bu kariyer yolculuğunun resmine birlikte bakalım.
Bu sana veda ederken son bakış, son gülücük bu sana.
Aleyna Tilki aslında küçücük bir kız çocuğuyken aile arasında, arkadaşlarıyla, okulda, sevdikleriyle bulduğu her ortamda şarkı söylüyordu. Şarkı söylemeyi seviyordu ama bu durum kendisine yetmiyordu. Sesini daha fazla kitleye ulaştırmak istiyordu. 14 yaşındayken O Ses Türkiye yarışmasına katıldı. Söylediği şarkı hem jüri hem salondakiler hem de tüm Türkiye tarafından beğenilmişti.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yaremi.
14 yaşında bir kız çocuğu nasıl oluyor da bu şarkıyı bu kadar doğru ve duygulu söyleyebiliyordu? İşte Aleyna Tilki'ye şöhretin kapıları O Ses Türkiye yarışmasında açıldı. Sadece O Ses Türkiye yarışması değil, bir isim vardı: Emrah Karaduman. Emrah Karaduman o zamanlar pop şarkılarda aranjörlük yapıyor, önemli isimlerden biriydi. Takvimler 2016 yılını gösterdiğinde Emrah Karaduman Cevapsız Çınlama adında bir şarkı çıkardı. Vokal kısmındaysa Aleyna Tilki'yi kullandı. Hem klipteki performansı hem de müziğin melodisi milyonlarca kişi tarafından beğenildi. O yıl YouTube'da şarkı tam 480 milyon kez izlendi ve listelerde ilk sırada yer almayı başardı. Aleyna Tilki artık tanınan ve ünlü birisiydi. Tam bundan bir yıl sonra 2017 yılında O Sen Olsan Bari şarkısını çıkardı. Cevapsız Çınlama kadar etkiliydi bu şarkıda. Yine müzik listelerinde ilk sırada yer aldı. Aleyna Tilki tüm magazin haberlerinde konuşuluyor, manşeti oluşturuyordu. Gittiği her yerde söylediği her şarkı hem beğeni topluyor hem de günlerce konuşuluyordu. Aleyna Tilki artık ünlü birisiydi. Bu şöhreti nasıl kaldıracaktı? 18 yaşından küçüktü ama çıktığı mekanlar, şarkı söylediği, sahne aldığı mekanlar hep artı 18'di. Bu da Aleyna Tilki'ye eleştiri oklarının gelmesinin baş hedefiydi. Aleyna Tilki bazı kesimler tarafından bir cinsel obje olarak da lanse ediliyordu.
Skandallarıyla gündemden hiç düşmeyen çocuk şarkıcı Aleyna Tilki bu defa da konser sırasında çözülen ayakkabısının bağcıklarını annesine bağlattı.
Bir proje ürünü olduğunu söyleyenler de vardı. Tilki'nin sık sık Amerika Birleşik Devletleri'ne gerçekleştirdiği ziyaretler de bu iddiaları güçlendiren hareketlerdi. Şarkı söylediği ve çıktığı mekanlar, özellikle verdiği pozlar Aleyna Tilki'ye eleştirilerin bir diğer nedeniydi. Tüm bu eleştiriler devam ederken tarihler 9 Aralık 2018'i gösterdiğinde Pantene Altın Kelebek Ödül Töreni'ne çıktı. Hem hareketleri, hem kıyafeti, hem de orada yaptığı konuşma yine tepkileri beraberinde getirdi.
Sokağa çıktım.
O pespembe Aleyna Tilki oldum ve yaşıtlarım gibi saçmalayabildim. Bu yüzden bu kariyere her şeyimi borçluyum.
Daha fazla konuşularak her geçen gün ününe ün katan Aleyna Tilki 18 yaşına girmişti. Beklediği yaş gelmiş, artık reşit olmuştu. Peki bakın bu kez ne yaptı? Tarihler 2020'yi gösterdiğinde pandemi döneminde Aleyna Tilki tekrar magazin gündeminin başına oturdu. Bir robotla evlenme kararı aldı. Bu da yetmezmiş gibi Aleyna Tilki bir dünya starı olmak istiyordu ve Türkçe şarkılardan ziyade yabancı şarkılara yoğunlaşmıştı. Bu durum Aleyna'nın düşüşünü de beraberinde getirdi. Birçok kez İngilizce klip çıkardı, dünyada yayınlanmaya başladı ama herhangi bir kitleye sahip olamadı. Aleyna'nın bu durumu Türkiye'deki sevenleri tarafından da dikkatle izleniyor. Çıkardığı İngilizce şarkılara hiçbir şekilde rağbet göstermiyordu. Öyle ki Aleyna Tilki'nin rakı masalarında spontane gelişerek söylediği arabesk şarkılar çıkardığı İngilizce kliplerden çok daha fazla izleniyordu. Aleyna Tilki bunun farkına varmalıydı.
Yok bir sitemin, hayatta her şey kısmet.
Kariyeri öylesine dibe batmıştı ki Aleyna içinden çıkılmaz bir hale düşmüştü. Büyük harcamalar yaptığı şarkılar dinlenmiyor, klipleri izlenmiyordu. Tilki gün geçtikçe eriyip batıyordu. Ta ki o güne kadar. TikTok platformunda bir kullanıcı Aleyna'nın 6 yıl önce söylediği Mabel Matiz tarafından söylenen Ya Bu İşler şarkısının cover'ını yayınladı. 6 yıl önce Aleyna Tilki tarafından söylenen bu şarkı yine milyonlarca kez tık aldı ve Aleyna Tilki yeniden gündeme yerleşti. Tilki'nin 6 yıl önceki performansı 2024 yılında onu tekrar tap yapmıştı.
Beni boş ver de, ya bu işlerde aman aman.
Kasım 2024'te Dedip Liman'la yaptığı Sana Güvenmiyorum şarkısı da yine çok dinlenen şarkılar arasına girdi. 6 Aralık 2024'te Saygı bir Sertab Erener konserine katıldı. Orada söylediği solo şarkıysa yine milyonlarca kez izlenmeyi başardı. Bu da yetmezmiş gibi O Ses Türkiye'nin yılbaşı eğlencesine katıldı ve milyonlarca kişi Aleyna ile birlikte 2025 yılına girdi. Daha birkaç ay öncesine kadar gündemde olmayan ve kısıtlama yiyorum diyerek açıklama yapan Aleyna Tilki yeniden gündeme yerleşmişti. Peki ne olmuştu? Bunun farkına varan Aleyna Tilki İngilizce şarkıları bir kenara bıraktı ve Türkçe şarkılara yöneldi. Yaptığı açıklamaysa bükemediğin bileği öpeceksin açıklamasıydı.
Sahnelerde yine sıkıntı yaşıyor musunuz?
Şu an bence birazcık benim dik durmamdan kaynaklı bükemediğin eli öpeceksin.
Ve 14 yaşında sahnelerle tanışan Aleyna Tilki'nin serüveni işte bu şekildeydi. Peki siz ne düşünüyorsunuz Aleyna Tilki ile ilgili olarak? İngilizce şarkılar söylemeye devam edip bir dünya starı olma yolunda ilerlemeli mi? Yoksa Türkiye'de bunca hayranının beklediği yeni Türkçe arabesk ya da pop şarkıları çıkarmaya devam mı etmeli? Görüşmek üzere.